Günaydın.
Günaydın.
Gülümsemedin.
Efendim?
O peynir öyle kesilmez de demedin.
Kafam bozuk Rüzgar.
Ne oldu? Her şey yoluna girdi sanıyordum.
Her şey yoluna girdi. Girdi de. Pelin de iyi. Ama gerisi bildiğin gibi işte.
Bilmiyorum ki. Artık her şeyi yarım yamalak anlatıyorsun bana.
Ceyda benim yüzümden Pelin'e zarar verdi.
Senin yüzünden değil, sana aşık olduğu için.
Ne yani? Bu Pelin'e zarar verme hakkını ona veriyor mu? Deli mi bu kız ya? Kafayı yemiş resmen.
Deli değil. Canı yanıyor o kadar. İkisi farklı şeyler.
Rüzgar, bu konuda ona anlayış göstermek zorunda değilim. Hele ki bu durumda.
Tamam. Ama kendine anlayış göstermek zorundasın. Hadi tamam, vicdan yapma artık.
Söylemesi kolay tabii.
Bana söylemedi bunlar. Hasta dediler ama çok heyecanlıymış. Ya bir de anlatsana. Nasıl kalkmıştın? Ben unuttum.
Unutmuşmuş. Nerede bir olay benimkinin kulakları böyle dikiliyor Süheyla abla.
Ay hiç anasına çekmemiş yani çünkü Simoş'un o taraklarda hiç bezi yoktur.
Bir şey sordukla bölünmez.
Bengisucuğum ben bıdı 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 hiç durmadan konuştum.
Ya gerçekten o kadarcık mı?
O kadarcık mı dediğin şeyin ne olduğundan haberin var mı senin Boncuk Hanım?
Neymiş Rıza dede?
Pelin teyzem bir kere çok küçüktü. İlk defa biz onu deniz kenarına götürdük.
Her gördüğünü merak edip sordu. Anne balıkların evi nerede?
Güneşe arabayla gidilir mi? Kaç günde gidilir?
Uyurken bile konuşmuşum.
Çok konuşan kötü adamlar bırakır mı?
Yani kötü de olsa insan insandır hayatım. Yani Peluş teyzenin çenesine kim dayanabilir ki? Şimdi Peluş teyzem böyle işte dünya bir gaz ve toz bulutundan ibaretti falan diye başlamıştır. Adem'le Havva'dan girmiştir böyle Sinan'dan çıkmıştır.
Bunlar restoranda birlikte staj yaptılar ya, öyle bir şey. <clears throat>
Yakışıklı abiyi niye çağırmadınız? O kurtarmış Pelin ablamı.
Başakçığım, ben sana Bengisu'yu Hakan'a bırakalım dedim değil mi?
Dedin.
Dedim.
Bengisu'cum hiç merak etme, ben ona ayrıca teşekkür edeceğim zaten.
Teşekkür mü edeceksin? Kapatalım mı artık şu konuyu Pelin?
Ben bunun hepsini ağzına sokayım da konuşamayayım.
Anneciğim konuyu kapatalım derken sen aşık olma diyorsun herhalde ama şunu iyice anlayın artık. Yani Sinan'ın olduğu yerde bana zarar gelmez.
Gördük kızım, gördük. Sen onun etrafında olduğun sürece başına gelmedik kalmadı. Ya o adamlar sana bir şey yapsalardı Pelin?
Ben yaşatır mıydım o zaman?
Babacığım hani sevmişti Sinan'ı?
O önceden de. Şu kadar zamanda bu çocuk yüzünden başına gelmeyen kalmadı. Doğru söylüyor anne.
Yani ben sizin yerinizde olsam anlardım. Yani bu kadar şey olmuş. Ne olursa olsun ben Sinan'ın yanındayım. Ondan vazgeçmeyeceğim. O da benden vazgeçmedi. Sizin o çok bayıldığınız Tolga bile nikah masasında terk etti beni. Ama Sinan benden vazgeçmedi. Yani o kadar sene önce olan şeyleri görmezden gelecek kadar çok seviyor beni.
Bulmuş senin gibi birini tabii ki bırakmayacak.
Anne ben onun gibi birini bulmuşum. Yani sizi kırmak istemem ama duruma alışsanız iyi olacak artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.